Tanrı'ya her gün dua ediyorum geç de olsa seni karşıma çıkardığı için.
Geç olsa mı? Yani bana yaşır demek istiyorsun.
Yok, o, o- olur mu öyle şey? Ya sadece ikimiz de on sekizimizde olsaydık, el ele sinemalara gitseydik, parklarda, bahçelerde koştursaydık. Ne bileyim, küçük çılgınlıklar yapsaydık mesela.
E ne yani? on sekiz yaşında değiliz diye bunları yapamaz mıyız?
Yapar mıyız?
Yaparız tabii.
Peki o halde ilk küçük çılgınlığımızı yapmak üzere şimdi okula geliyorum ve seni alıp kaçırıyorum.
E, şimdi mi? E, ama öğrencilerim, derslerim.
Boş ver dersin.
O dersi vermem için devlet bana para veriyor Gökhan. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var o parada.
Peki o halde geleyim teneffüste göreyim seni. E bir çay ısmarlarsın bana herhalde.
Aa evet, evet bu olabilir. E, hayır yok olmaz. Mümkün değil.
Niye, ne oldu ki?
Yani şimdi millet nedir?
Hayda, ne, ne milleti anako?
E, ama hani e, öğrencileri falan görecek. Kötü örnek olmayalım değil mi?
Hay, niye kötü örnek olalım ki? Bizim ilişkimizde kötü bir yan mı var?
E, hayır yok da ama yine de okulda görüşmemeyi tercih ediyorum Gökhan.
Peki, sen bilirsin. Ara, ararım ben seni sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, neredeyse bir çuval incir berbat ediyordum. Ama sevdalıyım, ne yaparım? İyi ki aradım. Bugün de herhalde toplantım var zannediyordum.
Vardı zaten.
E, var mıydı?
Evet.
E, niye gitmedin?
Sence niye?
E, iyi de sonra sorun olmasın yani.
Yok olmaz, hastayım gelemeyeceğim dedim.
Ah seni yalancı seni.
Niye yalan olsun ki? Hastayım gerçekten. Hem de sana.
Allah şifa versin, ne diyeyim?
Versin tabii. Ama benim şifam yanımda zaten. İlaç saatim geldi. Ver bakayım bir doz şundan.
Ya yapma Gökhan.
Niye? Ne oldu? Öğrencilerin falan mı var etrafta yoksa?
Öğrencilerim mi? Nasıl yani?
İşte ne bileyim, onlara kötü örnek olmak istemiyorsun ya, ondan mı dedim?
Gökhan yine şu mesele mi?
Ben sevgilimi iş yerinde ziyaret etmeyi mesele olarak görmüyorum da ondan.
Ya tamam mesele değil de sadece...
Sadece ne?
Sadece olmaz. Okula gelmeni istemiyorum.
Demek bu yüzden istemiyordun okula gelmemi.
Günaydın çocuklar. Oturun. Ben bu sınıfa ilk defa geliyorum değil mi? Pekala, tahta tertemiz. Karabiber de kokmuyor. Ben Uğur olarak ilk defa bir sınıfa girdiğim zaman mutlaka bir öğrenciyi kendi sandalyeme oturturum. Sen gel bakayım. Otur bakayım iskemleye. Kalk şimdi. Dön arkanı.
Yerime oturabilir miyim öğretmenim?
Hoca camide. Hoca değil öğretmen.
Ben de size öğretmenim dedim.
Öğretmenim mi dedin? Tamam, geç yerine. Evet. Şimdi bakın. Bu ilk tanışmadır. Öyle ders kaynar diye zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Derse hemen başlıyoruz. Mondros Mütarekesini anlatın bana. Kim anlatacak? Hepiniz biliyor musunuz? Ortega sen anlat.
Ortega kim öğretmenim?
Karıştırdım. Sen kendini bana tanıt ve mütarekeyi anlat.
yedi yüz altmış üç Şenler Yıldırım. Mondros Mütarekesi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile ateşkes ilan edip savaştan çekilmiştir. Anlaşmayı Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay bir Agamemnon isimli bir Yunan gemisinde yapmıştır.
Al. Boşuna üniversite birincileri Anadolu'dan çıkmıyor. Aferin kızım.
Hayır yani ben komik değilim ki. Benim mizacım komik. Neymiş? Atacan sen bu grubun fırlamasısın. Atacan sensiz olmuyor. Bunu söyleyen kim? Bak grubu sayıyorum. Bizim Fadıl, ee, bizim Erdal, bir de bizim Kaya. Kaya Çilingiroğlu.
Hepsi senin tayfalarına, kankaların yani.
Bunların hepsi ünlü insanlar ya. İşlerinde en tanınmayanı Mehmet Ali Erbil. Düşün yani.
Vay be, hepsi ünlü ha.
Bir şey soracağım ya sana. Sen ünlü olmak istiyor musun?
Hem de çok istiyorum. Hı.
Öyle mi? O zaman ee, ben bir kanal sahipleri var benim tanıdığım. Onlarla bir konuşayım. Ama şimdi bu akşam sen bana gel, e, biz detayları konuşalım.
Bu akşam işim var ya.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben sana geleyim. Bak bu senin geleceğin ama ya.
Anlaşıldı Atacan, sağ ol. En iyisi ben almayayım. Şok şok şok, flash flash yani ha. Yarabbim ya.
Şey yapalım şey, e, Arda'da buluşalım. Şey yapalım o zaman. E, senin e, Özlem diye bir arkadaşın vardı. O açık bir şekilde hoşlanıyordu benden. O arasın mı beni sonra? Ha?
Çocuklar benim dersim bu sınıfaydı değil mi?
Evet öğretmenim. Öğretmenim.
Heh. Hay, oturun. Açın kitaplarınızın yüz kırk yedinci sayfasını.
Yoklamayı kontrol etmeyecek misiniz öğretmenim?
Etmedim mi? Edeceğim ben, dersin sonunda edeceğim. Evet, e, Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'nın sonu.
Öğretmenim, Birinci Dünya Savaşı değil, en son Fransız İhtilali'nde kalmıştık.
Öyle mi? O zaman Fransız ihtilalini siz bir okuyun. Tamam mı? Ben şimdi geleceğim.
Öğretmenim siz iyi misiniz?
Ben iyiyim, çok sessiz olarak okuyorsunuz. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Hanako ile aramdaki tek ilişki güzel ve köklü bir arkadaşlıktır. Bunu size tüm içtenliğimle söylüyorum.
Affedersiniz, ben örnek sorular hazırlamıştım çocuklar için, onu unutmuşum, kafa işte. Onu, hmm. Bunları buldum, bir iki tane daha aradığım bir şey var.
Peki yani arada herhangi bir ilişki yok diyorsunuz. Ben gördüklerimi yanlış yorumladım o halde.
Yanlış yorumlanacak bir şey yok. Sizin de gördüğünüz gibi Hanako ile birbirimizi seviyoruz ve aramızda son derece mutlu bir aşk ilişkisi var.
E, ama siz demin
Bütün söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
bu durumda size Hanako'nun benimle de bir ilişkiye başladığını söylemek zorundayım.
Allah mesut etsin.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne bu saçmalık Allah aşkına?
Lütfen, lütfen oturun, oturun. Belli ki size her şeyi anlatmam gerekecek.
Bir zahmet.
Bütün bunlar benim sevdiğim kadını korumak istememle ilgili.
Hanako'yu yani.
Hayır. Afet Hanım.
Bir de afet mi var?
Buraya böyle aniden gelerek beni Afet'in karşısında çok zor bir duruma düşürdünüz. Şimdi lütfen bırakın her şeyi anlatayım da bu gerginlik bitsin. Ben, ben hastayım.
Geçmiş olsun. Neyiniz var?
Ben ağır bir hastalık geçiriyorum. Yani gelecek benim için hiç de aydınlık görünmüyor.
Bakın ben aslında...
Bir şey söylemek zorunda değilsiniz. Söylenecek bir şey yok çünkü. Bazen hayat sizi seçer ve nedenini bilemezsiniz. Hayatın adalet anlayışıyla bizimki bir değil maalesef. Neyse, uzun zamandır Afet Hanım'la birbirimizi seviyorduk. Fakat ikimiz de hayata kendini bırakamayan, gururu takıntı yapmış insanlar olduğumuz için sürekli teğet geçip duruyorduk birbirimize. Tam denk düşmeye karar verdiğimizde de ben hastalığımı öğrendim.
Büyük şanssızlık.
Demiştim ya, hayatın adalet kavramı yoktur. Adalet, biz insanların içimizi rahatlatmak için uydurduğu bir vicdan sebebi sadece.
Belki de.
Ben de kendimle birlikte sevdiğim insanı bu hastalıklı kasvete sürüklememek için Onu terk ettim.
Peki ama Hanako'nun bu olaydaki yerini henüz anlayamadım.
Afet Hanım böyle ani kararlara inanmayacak kadar güçlü ve zeki bir kadındır.
Siz de bir oyun oynamak istediniz.
Evet.
İnandırıcı olacak bir oyun.
Ona tercihimin Hanako'dan yana olduğunu söyledim. Hanako da iyi bir arkadaş olduğu için sevgilim rolünü oynamayı kabul etti.
Şimdi anlıyorum.
Yani sizin kıskandığınız her şey başka bir kadını korumak için yapılmış kurmacadan ibarettir. Rahat olun.
Pek çok doktor arkadaşım var. İkinci bir görüş.
Sağ olun ama hastalığım çok ilerlemiş.
Ama bu çok...
Tıp hala uğraşıyor. Yine de iyi niyetiniz için teşekkür ederim.
Yani... Sizden ve Hanako'dan çok özür dilerim Emin Bey. Ya böyle manasız bir çıkış yaptığım için kendimi çok kötü hissediyorum.
Siz sadece her şeyi gördüğünüz gibi algıladınız. Hepsi bu. Bunda yanlış bir şey yok Gökhan Bey. Buyurun.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Geçmeyecek ama yine de teşekkür ederim. Umarım Hanako'nun ve sizin önünüzde çok uzun bir hayat olur.
Sağ olun. Bence Afet Hanım sizin gibi birisi tarafından sevildiği için çok şanslı olmalı Emin Bey.
Ben Afet Hanım'ın bu konuda kendini şanslı hissettiğini hiç sanmıyorum.
Kalbinin kapıları ne kadar cömert Emin Bey. Herkese her durumda kucak açabiliyorsun. Ben bu adama değer verdim.
Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Hop hop hop, ne oluyor? Nereye getiriyorsun onları?
Ne ne oluyor bacım?
Ya kardeşim git çöplerini kendi çöp tenekene at. Bu bizim okulun çöp tenekesi.
Ya ne fark eder bacım? Bizim apartmanın çöpü dolmuş. Nereye atayım çöpü?
Bana ne kardeşim, Allah Allah, nereye atarsan at. A- Dur bakayım. Sen İbicekler koyundan Cemil değil misin?
Ee, İbicikler köyünden Cemil benim. Sen kimsin?
E ben de Mustafa'nın karısı Hediye.
Ha doğru babacığım, şimdi hatırladım seni. Ee, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyi misin?
Aman bırak beni. Sen Mustafa'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Yok kusura kalma ama hiç bilmiyorum Hediye bacı.
Ya nasıl bilmezsin, kulağına da gelmedi mi? Aynı köydensiniz.
Öyle ama İstanbul büyük şehir biliyorsun. Herkes kendi derdine düşmüş.
Doğru diyorsun. İstanbul büyük şehir. Neyse. Hadi kal sağlıcakla.
Bacım, bacım.
Ha?
Bak hele bak.
Ne oldu?
Bizim arkadaş Mustafa'yı tanıyormuş. Sebze meyve halinde çalıştığını söyledi.
Anam orada mı çalışıyormuş? E ben oraya gitsem bulur muyum Mustafa'yı?
Bilmem, bulursun herhal.
Şekerden karınca yaratan yüce Rabbim senden razı olsun. Sayende oğluma kavuşacağım. İstediğin kadar çöp atabilirsin oraya. Hadi güle güle.
Sağ ol Hediye bacı, sağ ol.
Ramazan'dan kantinin hasılatını bir Y T L'ler halinde almak döner sermayenin eski bol paralı günlerini hatırlattı bana. Hacivat, Karagöz. Oh be! Biraz içim rahatladı şerefsizim.
Heh, müdürüm, kurban olayım bana izin verin müdürüm.
Ya kızım kaç kere söyledim sana. İçeri girmeden önce kapıyı çalacaksın diye. Dingo'nun makam odası mı burası?
Çok özür dilerim müdürüm. Bir daha da kapıyı vurmadan girersem iki gözüm önüme aksın.
Akmasın, akmasın. Ne var, ne istiyorsun?
Şey müdürüm, ben birkaç saat izin istiyorum.
İzin mi? Olmaz öyle şey. Mesai saatinde görevinin başında olacaksın.
Ama müdürüm, benim de bulmam gereken adamı anca mesai saatlerinde bulabilirim. Kurban olayım, hemencecik gider gelirim. Şekerden karınca yaratan yüce Rabbime her gün sizin için dua ederim. Ne olur müdürüm izin verin ya.
Peki izin veririm sana.
Hey, Allah ne muradınız varsa versin. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Ya dur, dur, dur lafımı bitireyim. İzin veririm ama izinli saatlerin parasını maaşından keserim.
Olsun müdürüm, kes.
Saatine on milyon keserim ama.
Ve ne kadar istersen kes. Gel istersen bir de kafamı kes. Yeter ki ben şerefime kavuşayım. Allah razı olsun müdürüm.
Hah, kardeş, iyi günler. Ee, bir şey soracaktım.
Buyur yenge sor.
Ee, sen burada mı çalışıyorsun?
He, uzun yıllardır burada çalışıyorum yenge ben.
Heh, iyi o zaman. Sen benim Mustafa'yı tanırsın, o da burada çalışıyormuş.
Mustafa? Nasıl biri?
Böyle benden az kısa gibi ama uzun boylu. Ee, böyle ne şişman ne zayıf. Böyle esmercene gibi de bazen böyle kumrala dönüyor. Böyle bazen bıyık bırakır, sıkılır bırakmaz. Ee, öyle bir adam işte.
Vallahi kusura kalma yenge, çıkartamadıydım ben.
Yapma ya. Ya İbicekler koyunda Mustafa.
Ha o Mustafa. İşi bırakalı çok oldu yenge onun.
E, şerefimi de mi görmedin? Böyle küçük bir oğlan çocuğu bak. Şu resimdeki gibi.
Kusura kalma yenge, yanında çocuk neyin görmedim ben onu.
Yapma ya. Peki şimdi nerede olduğunu biliyor musun?
Yok vallahi aniden işi bırakıp gitti.
Ya ben şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum demedi mi hiç?
Demedi yenge. Kusura kalma, yardımcı olamayacağım.
Sağ olasın.
Gökhan aramadı akşam. Bozuldu mu acaba okula gelme dedim diye. Ama ne yapayım? Emin Bey'e söz verdim. Okulda sevgilisi rolü yapmak zorundayım.
Hayrola Hanako? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Merhaba Emin Bey.
Merhaba. Ne o? Dalmışsın yine.
Emin Bey, ben gerçekten Afet Hanım'a karşı vicdan azabı çekiyorum. Sizin iyileşeceğinize inanıyorum yine de ama Allah korusun. Düşünmek bile istemiyorum ama. Acaba Afet Hanım demez mi? Son günlerinde keşke yanında olsaydım. Son zamanlarını beraber geçirseydik diye.
Söylediklerin bir açıdan doğru belki. En yakınındaki insanını, eşini kaybetmiş biri olarak söylüyorum. İnan bana benden nefret etmesini sağlayabilirsem, ileride çekeceği acı daha da az olacaktır.
Tamam, oyuna devam edeceğim ama siz de bana verdiğiniz sözü unutmayın. Ümitsizliğe kapılmadan sonuna kadar mücadele edeceksiniz.
İnşallah iyileştiğinizde Afet Hanım'la düğününüzde ben şahitlik edeceğim.
Tamam. Merak etme. Sana düğünde çifte telli oynatırız.
Oynarım evelallah.
Bu hepimiz için oynaması zor bir oyun. Ve bu oyunun en masum kurbanı da Hanako. Oysa kim bilir sen neler düşünüyorsun. Bugün senin için dalga sesleri kaydettim. Keşke daha yoğun duygularımızın da sesleri olsa. Ve ben aşkı seslere bölüp onu sana dönüştürmeyi başarabilsem. Neyse. Şimdilik bu kadar. Güzel kalpli kadın.